Denizli'de düzenlenen Çameli Sempozyumunda kentin coğrafi, kültürel, turizm, sosyoekonomik yapısı ve kalkınma modelleri konuşuldu.
Tarla çıkmıyor. Bu arada yayla bize yetişiyor. Evet. Yani en önemli konu burasıydı aslında.
Pamukkale Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı sempozyumda Denizli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden uzman personel katılımcıları bilgilendirdi, soruları yanıtladı.
Biz Tarım Bakanlığı'yız, tarımla ilgili bir sektörüz. Dolayısıyla ürünün ağzına kadar olan boyutundan biz sorumluyuz. Orada da hamdolsun Türkiye'nin bu işi çok iyi bilen bir tarım teşkilatı var, bu işi çok iyi bilen ziraat fakülteleri var, bu işi çok iyi bilen akademisyenleri, bilim insanları ve gerçekten çok güçlü bir özel sektörümüz var. Dolayısıyla tarım konusunda kesinlikle ve kesinlikle kendimizi küçümsemeyelim, bu konuda iyi olduğumuzu bilelim.
Tarım ve Orman İl Müdürü Şakir Çınar, katılımcılara desteklemeler hakkında bilgi verdi.
Arkadaşlar, tarım yapacağım, hayvancılık yapacağım diyen herkese devletin inanılmaz desteği var. Mesela söyleyeyim. Dediniz ki kardeşim ben bir inek çiftliği yapacağım. İnşaatından hayvanı bağlayacağınız yerine kadar hayvan hariç ne yapacaksanız, kapısının önüne asacağınız bilmem ne çiftliği, Şakir Çınar çiftliği diye tabela yapacaksanız onun bile levhasının parasına varıncaya kadar devlet %60'a %70'e varan destekleri var. Gençlere ve bu konuda eğitim alanlara ekstra desteği var. Uzman eller projelerimiz var. Bu konuda eğitim almışsanız gelin kardeşim diyor, devlet size para veriyor, hibe veriyor. Ve bu paraların hiçbirisi geri ödemeli değil. Sonra ne bileyim bunun dışında genç çiftçi projelerimiz, her türlü programlarımız, genç güve projelerimiz, işte az önce sunumda gördük, bu proje de kaymakamlık tarafından başlatılan bir proje olmuş.
Program, katılımcılara sempozyum katılım belgelerinin verilmesiyle sona erdi.